Da burada olur. Merhaba tatlı patatesim.
Oh, o güzel bakire bu mu yani?
Güzel olduğunu kim söyledi yakışıklı çocuk ha? <laughs>
Olamaz. Benim gibi yakışıklı bir kahramana yapılacak şey mi bu şimdi? Yani ben şimdi bu iğrenç canavarla mı evlenmek zorunda kalıyorum?
Evet tatlı çocuk. <laughs>
Bekle, olan biteni seyretmeliyim. Hiç bu kadar keyiflenmemiştim. Şu Flash ne kadar salakmış. <laughs> O yaratıkla evlenecek. Son gülen ben oldum. Harika. Bak şimdi onu öpecek.
Ve şimdi gelini öpmeniz gerekiyor.
Ne oldu? Ne? Hayır, hayır.
Merhaba.
Sana da merhaba kaplan.
Neden? <laughs> Nasıl olur? Hırsız herif.